Bugün Yaşam Bahçesi'nde yoğun bir yaz sebzesi ekimi yapılıyor. Bunlar domates, biber, patlıcan, salatalık fideleri. Yaklaşık 1,5-2 ay sonra bu fideler olgunlaşıp ürün vermeye başlayacak.
Toprak hazırlığını yaptık buranın. Yani neredeyse bir aydır altyapısını hazırlıyoruz. Damlamalarını çektik. Toprağı sırtlarını yaptık.
Bir taraftan burada ektiğimiz her ürün ihtiyaç sahibi ailelerin sofrasında ürüne dönüşecek. Bir taraftan da buradan aldığımız ürünlerin bir kısmını da Beylikdüzü mutfağa göndereceğiz. Orada da gıdaya dönüşecek, sıcak yemeğe dönüşecek. Şu ana kadar 130 ton hasat aldık bu bahçede.
Allah daha çok arttırsın.
130 ton.
Allah daha çok arttırsın.
Amin.
Hepsinin sofrasına gitsin bol.
İnşallah.
Amin.